Değerli basın emekçileri, değerli arkadaşlar. Bin bir türlü zorluk içinde borçla, harçla ayakta kalmaya çalışırken yeni yıla da gözlerimizi fahiş zamlarla açtık. Her alışverişte cebimizden çıkan para artarken poşetlerimiz küçüldükçe küçülüyor. TÜİK rakamları bile son on dokuz yılın en yüksek enflasyonunu gösteriyor. dört kişilik bir ailenin açlık sınırı dört bin T L'yi, yoksulluk sınırı on üç bin T L'yi, bekar bir çalışanın yaşam maliyeti beş bin T L'yi aştı. Halkın cebinden alınıp piyasaya sürülen milyarlarca dolarla döviz kuru üç dört puan düşürüldü. Buna rağmen yılın başında yedi kırk olan dolar kuru on üç T L üzerinde kalmaya devam etti. Sefalete mahkum olmayacağız. Son bir haftadaki katmerli zamlar asgari ücrete yapılan yüzde elli nokta dörtlük artışı bile çoktan eritti. Ancak söz konusu maaşla alınan dolardan çeyrek altına, gıda ürünlerinden tüketim maddelerine her şeyin miktarı azalmaya devam edecek. Yıllardır gerçek enflasyonu iliklerimize kadar yaşadık. Yaşamaya devam ediyoruz. Ama maaşlarımız hep bir yerlerden sipariş edilip TÜİK tarafından masa başında belirlenen rakamlara göre artırıldı. Üstelik Ali Cengiz oyunları ile belirlenen bu rakamlara göre belirlenen enflasyon farkını almak için bile altı ay beklemek zorunda bırakıldık.
Kuru ekmek değil, insanca yaşam. Kuru ekmek değil, insanca yaşam.
Yetkinin asıl sahipleri olarak bir araya gelmemizden, ortak mücadeleyi yükseltmemizden geçiyor. Bizler kapı kulu değil, kamu emekçileriyiz. Kamu emekçilerine reva görülen sadaka zammını kabul etmiyoruz. Emekten, halktan yana bir bütçe istiyoruz. İnsanca yaşayabileceğimiz bir ücret istiyoruz. Tüm kamu emekçileri adına yoksulluğumuzun göstergesi olan bordrolarımızı yakıyoruz ve bizi sefalete mahkum eden bu düzene artık yeter diyoruz.
Peki fazla bordrosu olan var mı arkadaşlar?
Var var, bir dakika.
Beraber yakalım. Arkadaşlar çakmağınız
Dolar yakmış gibi düşünün.
Evet evet arkadaşlar.
Çekilin. Çekilin.
Arkadaşlar kafalarınızı çekin, şöyle yakıyoruz bordroları.
Saat oldu.
Mikrofonu kapat. Arkadaşlar cızbız köfte möfte var mı? Getirin.
Rüzgarda bodrum bile yanmıyor. Rüzgar bile bize Şimdi ben iki kere yaktı deyince kaç yerden maaş oluyor sanacaklar ya.
Ee. Yanmıyor ya, sen nasıl yakıyorsun?
İkinci, ikinci, ikinci bodrum benim böyle sağlam.